Bu videoda listelenen üyelerden sağ tarafta düzenle linkine tıklanan üyenin bilgileri gösterilecek ve onlar üzerinde düzenleme işlemi yapılacak. Şimdi bunun nasıl yapılacağını beraber görelim. Öncelikle yeni bir sayfa açalım. Sayfanın adı Üye düzenle olsun. Kaydettik. Üye düzenle PHP. Şimdi arkadaşlar burada kaydı güncelleştir şeklinde bir butonumuz var. Yine burada eklemede olduğu gibi form sihirbazı kullanacağız. Burada Dreamweaver zaten bize yol gösteriyor arkadaşlar. Bakın site oluşturmuşuz. Belge türü seçmişiz. Test sunucusunu ayarlamışız ama kayıt kümesini oluşturmamışız. O zaman kayıt kümesine tıklayıp direkt zaten kayıt kümesinin açılmasını sağlayabilirim veya veri bağlantılarından artıya tıklayarak da yeni bir kayıt kümesi oluşturabilirim. Kayıt kümemde bir isim vermem gerekiyor. Bu üye düzenle kümesi olsun. Üye düzenle. Bağlantı, tablo, ilgili tablomuz üyeler. Sonra arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Filtreden ID'yi seçiyorum. ID'ye göre düzenleme yapacağım. URL parametresi ID olacak. Yani o düzenle linkinden buraya URL parametresiyle ID bilgisi gelecek. Test diyelim. Test dediğim zaman benden bir değer istiyor. Mesela 2 numaralı kullanıcıyı getir diyorum. Bakın 2 numaralı kullanıcıyı getiriyor. Şu an için tamam. Burada üye düzenle için kayıt kümesi yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta şu filtreyi doğru bir şekilde girmek. Ben ID'sinin URL parametresiyle gelmesini istiyorum. Tamam diyorum. Sonra karşıma sihirbaz tekrardan çıkıyor arkadaşlar. Kaydı güncelleştir. Formu. Bağlantı. Üyeleri seçtim. Kaydı buradan seç. Bu arkadaşlar benim kayıt kümem. Üye düzenle. Benzersiz anahtar sütunum ID. Güncelleştirmeden sonra nereye gidecek? Güncelleştirmeden sonra arkadaşlar üyeler PHP'ye gidecek. Sonra ben ID'nin gözükmesini istemiyorum. Kullanıcı adı, şifre, e-mail, adres tamam. Burada istersem etiketleri düzenleyebiliyorum. Şunu düzenleyelim sadece. Kullanıcı adı, Kullanıcı adı, şifre, e-mail ve adres bilgilerini girdim. Adresin arkadaşlar text area şeklinde gözükmesini istiyorsam ikinci metin alanını seçmem gerekiyor. Ve bundan sonra yapmam gereken herhangi bir işlem yok. Burada tamam demem yeterli. Şu an burası tamamdır. Şimdi yapmam gereken düzenle linkini düzgün bir şekilde vermek. Şimdi öncelikle ben hangi sayfaya gideceğim düzenleme işlemi yapmak için üye düzenle.php sayfasına gideceğim. Göndereceğim parametrenin adının ID olacağını söylemiştim. Eşittir diyorum ve bundan sonra PHP kodumu yazıyorum. PHP kodum noktalı virgülle bitecek. Başlıyoruz. Yazı yazdırmak için echo komutunu kullanıyorum. Dolar row, burası standart. Alt çizgi, sonra kayıt kümesinin adını yazmam gerekiyor. Kayıt kümesinin adı arkadaşlar üyeler. Üyeler ve buradan hangi bilginin gideceğini söylemiştim. ID bilgisinin gideceğini söylemiştim. Köşeli parantez açıp kapatıyorum. İçerisine tek tırnak koyuyorum ve buraya da ID yazıyorum. Enter'a basalım ve kaydedelim. Şimdi bir görelim. Durumu bir görelim. Listelendi. Şuraya yine dikkat etmenizi istiyorum. Düzenle, ilk düzenlenin üstüne geliyorum. ID 1, ID 2, ID 4. Herhangi bir sıkıntımız yok. 4 numaralı ID için düzenle linkine tıklıyorum arkadaşlar. Bakın o kullanıcıyla alakalı ID'si 4 olan kullanıcının kullanıcı adı, şifre, e-mail, adres bilgileri geldi. Örneğin adresinin yanlış yazıldığını düşünelim. Adresini İstanbul olarak düzenliyorum. Kaydı güncelleştir dediğim zaman tekrardan nereye gitti? Üyeler, o şekilde seçmiştik üye düzenle sayfasında. 4 numaralı ID'nin bakın arkadaşlar diğer bilgileri aynı kaldı. Sadece adresi düzenlendi. Düzenleme işlemi de bu kadar, gayet basit bir şekilde Dreamweaver'da düzenleme işlemini de yapabiliyoruz.